Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte araba park etmece oynuyoruz. Yani car parking oynuyoruz. Şimdi bu oyunda böyle arabaları park edeceğiz ama çarpmadan. Çarparsak herhangi birisine yani yine baştan başlıyoruz. Evet, yaptık. Şimdi gidiyoruz. Kimisinin kolay, kimisinin zor. Yani kimisinin de çok zor oluyor. Yani zor oyun ama çok da zor değil. İlerleyen zamanlarda çok zor olacak. Yani şimdi çarptım. Evet arkadaşlar. Şimdi bu seviye burası yani kolay. Kolay derken yani oldu. Şimdi biz buraya park etmeliyiz. Evet. Buraya park edeceğiz. Evet. Sonra zorlananlar da var bu oyunda. Ama şimdi yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Diyoruz. Şimdi bu oyunda hız yapabiliyorsunuz böyle. Bir tane normal mod var. Bir tane de bir tane normal modu var. Bir tane online modu var. Bir tane de park edip para kazanma şeyi var. Modu var. O modları yaparak para kazanıyorsun. Ve o paralarla araba alıyorsun. Modifiye yapıyorsun, yükseltiyorsun. Şimdi bu oyun Bunun adı Car Parking. Oyunu indirebilirsiniz. Ücretsiz bir oyun. Hani güzel bir oyundur. Oyunda araba sürmenizi geliştirebilirsiniz. Çok iyi araba sürersiniz. Yani arkadaşlar. Şimdi benim buraya park etmem lazım. Kolay seviyedeydi. Burası da. Burasını da yaparım. Ama arkadaşlar yapardım da kafam karıştı. Saçma sapan yerlere gösteriyordu. Ben şunun arkasından geçecektim. Evet arkadaşlar. Oldu ya. Neresi olmadı? Arka mı park edeceğiz? Durdum. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi tırla park edeceğiz. Park edeceğiz yani. Bakalım buraya girecek mi? Girer tabii de. Şimdi bu arabayı park edeceğiz. Evet. Burası da zor değil. Evet. Yapıyoruz. Yaptık da. Evet. Tam düz olmadı. Bizden düz istiyorlar. Evet. Oldu. Böyle paralar kazanıyorsunuz. Güzel bir oyun. Ama bazı yerleri de sinir edici. Evet. Ve yeterlidir. Paramızı alıyoruz yine. Çok da zor değil yani. Bana göre o kadar da zor değil. Bazı seviyeler ama çok zor. Zor da oluyor. Bazı seviyelerde yapamıyorum yani. Sonra bırak. Öyle. Şimdi bu niye durmuyor? Evet. Problemimiz bu. Dur dur. Muyor.
Evet, ben bunu yaparım. Durmuyor. Abicim niye durmuyor? El fenerini mi çekmeliyim? Dur. Abicim. Durmuyor. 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 Geçemezsin buraya. Geçene. Ay arkadaşlar. Arkadaşlar niye durmuyor? <sighs> Durunuz. Durunuz. Ne yapayım ya? 10 saniye kaldı zaten. Araba bozuk. Evet arkadaşlar. Bir daha yapıyoruz. Bu kolay. Ama gıcık edici bir oyun. Evet arkadaşlar. 7 dakikadır yani oynuyoruz. Aniden 7 dakikadır. Tamam. Olmaz. Olmaz. Dur ben bir şey deneyeceğim. Dur arkaya git arkaya. Abicim. Dur bir ayarlara bakayım. Hiçbir şey yok. Oyun bozuk sadece. Allah aşkına arabada ne? Ne alaka? Arabadan indim. Oldu. Evet arkadaşlar, şimdi burayı yapıyoruz. Yapıyoruz. Yapıyoruz evet. Yapıyoruz. Yapıyoruz. Arabadan iniyoruz. Tamam. Arabadan in. Arabadan in. Arabadan indim.
Arkadaş gidiyor. Dur. Dur. Ne olur. Olmuyor. Ben buraya geçemiyor muyum? Yani. Vallahi durmuyor. Arkadaşlar. Tamam. Evet. Arkadaşlar yapacağız. Tekrar deniyor. Ama illa olacak bu. Yapacağız. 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 Evet. Evet. Yapamayacağız. Evet arkadaşlar. Olmuyor. Arkadaşlar. Bu oldu. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Abone olmayı, abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz.